Merhaba köfteler. Bedava verilen F1 2018 için hem tost makinesi ayarları yapacağız hem de kontrolör ayarları, yani klavye olabilir, gamepad kullanıyorsanız gamepad olur, direksiyon kullanıyorsanız direksiyon ayarı olur. Hepsine uygun olacak şeyleri öğreteceğim size. Onun dışında bir de özel istek sorulmuştu yeni başlayanlar için. Araca ayar nasıl yapılır? Onun da inceleyeceğiz. Şimdi Game Options'a giriyoruz. Y'ye basıyorum ben Gamepad ile. F2 olması lazım klavyede. Settings'e basıyoruz. Grafik ayarlarına giriyoruz. Şimdi video moda gireceğiz ama video moddan önce ben gelişmiş setup'a giriyorum. Bu Advanced Setup kısmından böyle bir sahne ayarladım. Bu sahnedeki ayarları yaparsanız muhtemelen iyi FPS alırsınız ama size birazcık da anlatacağım. Lighting ışıkların kalitesi. Bunu düşürmek diğerlerine göre o kadar fayda sağlamayabilir. Post prosesi düşürebilirsiniz. Bu çok avantaj sağlar. Smoke Shadow'u bakın kapadım çünkü hem dumanın gölgesi olsa ne olmasa ne çok önemli değil. Parçacıklar kasıyorsa azaltabilirsiniz daha da. Bu crowd dediğimiz low'a aldığım ayar şu demek, topluluk demek, kalabalık demek. Yani tribündeki insanlar aslında çok hızlı gittiğimiz için çok önemli değil. Yani o yüzden bunu kapattım. Aynaları VR kullanmıyorsanız düşürebilirsiniz. Çünkü aynalara pek bakmıyoruz. Ama zaten VR kullanıyorsanız da zaten iyi bir bilgisayarınız vardır diye düşünüyorum. Bu çevre ile alakalı bir ayar. Bu genelde çok kasar diye ben off yapıyorum. Çok uğraşmaya gerek yok. Çünkü çok hızlı gidiyoruz. Etrafı gözleyecek pek durum yok. Bunu orta ayara aldım. Bunu eğer ekran kartınızın gigabyte'ı çok düşükse, 1 GB, 2 GB ise low'a getirebilirsiniz. Texture streaming'i. Araç reflektleri, yani bu da kasıyorsa düşürebileceğiniz bir ayar. Yine sadece yağmurda kasıyorsa bunu da düşürebilirsiniz. Onun dışındaki ayarlar bu şekilde yaparsanız yeter. Zaten bu özellikle gölge demek çok da bir gereği yok aslında. Şimdi diğer video moda geliyoruz. Burada çözünürlük mesela Windows Full Screen, Windows moddayız ama gene tam ekran. Çerçevesiz dediğimiz ayar. Onun dışında Frame Rate Limit diye bir ayar var. Bunu kapattığınız zaman artık bilgisayarınızın verebildiği maksimum frame ve FPS'i verir. Ama Ekranınızda mesela 144 Hz monitörünüz var diyelim. 150-160 FPS alıyorsunuz ama arada 120'lere 100'lere düşüyor. Veya tam tersi 100 FPS'te takılıyorsunuz 100-110'da ama arada bir 80'e düşüyor. Şimdi araba yarışı oyunlarında böyle ufak düşüşler sizin dengenizi bozar, fren yapmanızı kaçırır. Yani bu oyun diğer araba yarışlarına, GTA'ya falan benzemez. Need for Speed'lere benzemez. Ufak takılmalar zorlar. O yüzden sabit bir FPS almak daha önemli. Yani full 30'da sabit almak, emin olun 144 ile 100 arasında gidip gelmekten daha iyi bir deneyim, daha iyi turlar atmanızı sağlar. O sebeple bunu 10 yapıp mesela atıyorum 100 ile 80 arasında mı gidip geliyorsunuz? O zaman 75'e çekersiniz bunu. 75'te olur. Sabit 75 alırsınız en azından. Veya sabit 60 alırsınız. Artık kaça çekeceğiniz önemli değil. Veya monitörünüz 60 Hz'dir. Bunu açarsınız, 60'ın üstüne çıkma dersiniz. Çünkü onu göremeyeceksiniz zaten daha fazlasını. Gibi gibi bu durumlar olabilir. 144 kullanıyorsunuzdur, 160 FPS alıyorsunuzdur. Gerek yok. 144'e çekersiniz. Çünkü 160'tan 150'ye düştüğü bir anlık düşüş sizin kaza yapmanıza sebep olabilir. Ben şu anda zaten iyi bir ekran kartım olduğu için yani tost makinesi videolarını çekmeye devam ediyoruz. O zaman daha eski bir ekran kartım vardı ama hani ben o ekran kartımın ayarlarını yapıyorum. Size de zaten gene düşük ayarlarla göstereceğim. Gayet güzel gözükecek. Ama FPS limitini açık bıraktım ben. Buradaki bunu orta ayarda bırakıyorum. Bakın TAA en yüksek ayar. Kapalı olan da görüntü birazcık tırtırlanacaktır. Bunu ara ayarda bıraksanız iyi. En az 2x olsun bu filtreleme veya 4'te kurtarıyorsa 4 yapın. 16'ya kadar gidiyor. Ben 4'te kullanacağım. Yani ayarları tam olarak size önerdiğim ayarlarda göstereceğim. Kaliteyi de kendiniz görmüş olacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu çözünürlüğü gösterebilmek için bunu full screen olarak ayarlamanız gerekiyor maalesef. O şekilde ayarladıktan sonra düşürebilirsiniz. Mesela düşük ekran kartı olanlar 1600'e 900 çalıştırarak daha iyi görebilir veya FPS'i arttırabilir. Şimdi kontrolörlere gelelim çünkü kontroller çok önemlidir. Bu oyunda Gerçekten frene yarım basmanız, işte gazı yarım vermeniz vesaire gerekiyor. O yüzden en azından bir gamepad ile oynamanızda fayda var. Şimdi gamepad ayarlarına giriyoruz. Burada bakın tuşların yerini isterseniz değiştiriyorsunuz. Benim pek bir sıkıntım yok. Tuşlar kalsın. Kalibrasyon ekranı var. Bakın kalibrasyon ekranında ben hiç basmıyorken aşağıda steering'in input'unu gösteriyor. Bakın sağa çektim 100 oldu. Sola çektim 100 oldu ama sonra bir eksi 3'te kaldı. Şimdi bu ayarları incelerken özellikle steering'in ayarına bakarken üst tarafta da bir ufak input girdiğimiz için sağ sol yaptığımızda bakın oynuyor. 1 2 1 falan oluyor. En üstteki iki ayarda durmayın. Hatta 3 ayarda. En üstteki 3 steering'ler sol analoğunuzun ayarlarıyla alakalı. O sebeple aşağı taraflara geliyorum. Throttle dediğimiz gaz, brake dediğimizde fren. Şimdi ben fren noktasındayım ve analoğu oynatıyorum. Bakın sağ yaptım, yarım sağ yaptım. Çok güzel 50 gözüküyor, 22 gözüküyor, 100 gözüküyor. Harika. Şimdi sol yaptım. Solda da aynı şeyler var. Solda bıraktığım zaman nedense eksi 9'da, eksi 10'da bakın ben ellemiyorum. Geri gelmiyor. Şimdi bu arada bir böyle oluyor olsa bile mesela dönüşü yaptınız, arabayı düzelttiniz. Araba aniden sola çekmeye başlar. Bunu düzeltmek için bu gamepad'iniz aşınmıştır. Fazla kaliteli olmayan bir gamepad'tir olabilir. Tam hassas değildir. Sıfıra gelmiyordur. Böyle durumlarda dead zone ayarı demek yani ölü bölge bırakmak. Mesela ben eksi 9 bir eksi 9'da kalıyor. Bunu eksi o 9'u kapatacak kadar 10 birim arttırırsam, ölü bölge oluşturursam bakın şimdi hiç eksilerde kalmayacak. Geri çekiyorum. Aslında eksi 9'da şu an ama eksi 9 gözükmüyor. Niye? Çünkü dead zone ayarladık. Bunu her analog için yapabilirsin. Mesela gaza basıyorum. Eğer bu bıraktığımda sıfıra gelmeseydi, hala gaz vermeye devam ediyor olsaydı ona da dead zone eklemem gerekiyordu. Ama şu an gaz analoğumda bir sıkıntı yok. Fren analoğumda bir sıkıntı yok. Ama mesela şu an dikkat edin, sağa çektim analoğu tekrar ve %100 olmuyor. 95'te kalıyor, 97'de kalıyor vesaire. O zaman ne yapıyoruz? Bu dead zone'un tam tersi fullenmiyor demek. O zaman da gidiyoruz ki steering saturation'a. Hangi ayarda sıkıntı varsa satürasyona gideceğiz. Burada satürasyonu birazcık böyle 5 falan veriyoruz. Sonra aşağı iniyoruz ki etkilenmesin testimizde. Bakın sağ yapıyorum 100'e gitti. Niye? Çünkü o satürasyon tam sona ulaşmıyorsa arttırmayı sağlıyor. Mesela benim eski gamepad'imde gazı full vermiyordu. Gazı full verebilmesi için gaz ayarına ben satürasyon ekliyordum. Bu linearity nedir? Onu da kısaca bahsedeyim. Eğer mesela Bir şekilde ben gazı bastım, düzgün bir şeyle artmıyor. Atıyorum garip bir atlama yapıyor. Mesela yarım bastım 50 oldu. Ondan sonra hop bir anda 100 oldu atıyorum. 75'e hiç uğramadı. O zaman diyorum ki bu benim gazım lineer artmıyor. Bunu biraz lineerleştir acı diyorum. O zaman ne oluyor? Biraz daha düzgün biçimde artıyor. Yani orada da şey yapmanız gerekiyor. Yarım bastığınız esnada 50 civarında olması gerekiyor. Benim analoglarımda çok ciddi bir sıkıntı yok. Aynı şey fren için de geçerli. Bu şekilde hallediyorsunuz. Buradan tuşları değiştirebilirsiniz. Onu şeyde zaten anlatacağım. Klavye için anlatacağım. Şimdi bunları kaydetmiyorum veya kaydedelim. Video 2 diye kaydedelim. Ya da video diye kaydedelim. Şimdi geldik klavye ayarlarına. Şimdi klavyede iş değişiyor. Önce kalibrasyona gideceğim. Kalibrasyonda bakın gösteriyorum. Deminkinde değişik noktalardaydı fark ettiyseniz. Şu an bakın sağa bastım. Ne oluyor görüyor musunuz? Sağa bastığımda sağ ok tuşuna 87 girişi veriyor. Sola bastığımda 100 girişi veriyor. Böyle saçma sapan bir giriş durumunda ama maksimumu veriyor. Bu arada zaten satürasyonda sorun olduğu için bir 10'a kadar çıkartıyorum ki sağa doğru bastım. Mesela eksi 16 verdiği için klavyede bir sıkıntı olmuş. Dead zone vereceğim. 20'lik bir dead zone vereceğim. Böylece hiç benim elimde değilken sıfırda duracak steering kısmı. Ama şeye dikkat edin, bakın sağa basıyorum direkt 100 oluyor. 75 falan görmüyorum. Direkt olarak 100. O da ne demek? Siz yarım dönüşleri, yarım virajları klavyeyle yapamıyorsunuz demek. O zaman biz klavye için özel asistler seçmeliyiz ki hani asistleri açmak biraz sizi yavaşlatıyor doğası gereği ama en azından daha rahat sürüyorsunuz. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Buradaki ekrandaki sorunlarımı çözdükten sonra geri gidiyorum. Bunu da yeni kontrol klavye 1 diyelim. KL1 diyelim. Kaydedelim. KL1 olarak seçtik bunu. Şimdi araç ayarları ve kontrolcümüzü deneme. Kontrolörümüz düzgün çalışıyor mu deneyeceğiz. Şimdi araç ayarlarına gireceğimiz yer Time Trial'a giriyorsunuz. Çünkü bu zaman modu olduğu için arabanızı hep aynı standartta tutuyor. Kendinize bir pist seçin. Hangisini seçecekseniz. Ya Fransa'yı seçin ya da Meksika'yı seçebilirsiniz. Ben Meksika'yı genelde beğeniyorum çünkü her özellik var pistte. Sert dönüş, yumuşak dönüş, uzun düzlük hepsi var. Ben orada test yapıyorum genelde. O yüzden Meksika'ya girdim. Kendinize istediğiniz pisti seçebilirsiniz. Spa'da da test yapılır. Fransa güzel bir pist dediğim gibi. Her tarafı asfalt olduğu için bozulmuyor. Şimdi ilk olarak ben pistte bir çıkıyorum. Çünkü pistte gürültü geliyor mu? Gürültü gelmiyor. Güzel. Pistte size sıkıntıları göstereceğim. Mesela şu anda ben Gamepad'de oynuyorum. Herhangi bir problemim yok. Ama kontrol kısmına geldiğim zaman bakın kontrol kısmından normal kontrol şeması seçtiğim zaman dead zone'u olmayan bir tane, mesela bunda dead zone yok. Bunu seçelim diyelim. Bunu seçtik. Bakın şimdi araç ben hiçbir şey yapmasam dahi sola gitmeye çalışacak birazdan. Kendi kendine saçma sapan sola kayıyor. Bakın gördünüz mü? Ben sağ yaparken sorun yok. Bir anda sola gitti. Saçma sapan. Şimdi bunu neden yaptığını göstereceğim. Yani gösterdim daha doğrusu, o dead zone'lu olmayan ayarı seçtiğim için. Dead zone'ları ekledikten sonra bizim için neydi? Video demiştik. Şimdiki ayarda bunu seçeceğiz. Bunu seç diyorum RB ile. Şimdi bunu yaptığım zaman herhangi bir sorun çıkmıyor bakın. Gayet güzel aracımı yönetebiliyorum. Herhangi bir sorun yok. Sola kayma yok. Sağ sol gayet rahat yönlendirebiliyorum. Şimdi klavyeye geçeceğiz. Klavyede belli ayarlar gerekiyor. Burada pauzaya geliyorsunuz. Şu an aracı sürme noktasındayız ya. Preferences kısmına geliyoruz. Orada F5 F6 olması lazım. Ben Gamepad ile geçtim. Assist ekranına geliyoruz. Şimdi assist ekranında önce klavye için bir ayar yapacağım. Çünkü klavyede mesela ya da önce ben şeyi göstereyim. Tamam, daha mantıklı olacak. Ben bu brake assist'i, bu frenlemeye yardımcı oluyor. Frenleme asistini açmazsanız ABS'niz, yani frenleme asistini açarsanız ABS açılıyor. Ben o yüzden kapatıyorum. ABS sizi yavaşlatır. Traction Control de full olursa yavaşlatıyor. Medium olursa rahat sürüş sağlıyor. Ben medium'da bırakıyorum. Gamepad'liler için bu ayarı veriyorum ama yeni başlayanlar bunu beceremeyebilir. Özellikle ABS'yi açabilirsiniz veya hafif bir fren ayarı yapabilirsiniz. Hatta yeni başlıyorsanız full'de de bırakabilirsiniz. Ama ben size şeyi göstereceğim. Yani bu ayar benim kullandığım ayar. Pit assistleri falan açıyorsunuz. Otomatik vites bu. Vites ayarı.
Geri kalan da yarış çizgisi. Yarış çizgisini de açık tutun. Oyuna yeni başladığınızda pistleri görmek için. Bu ayar benim gamepad ayarım. Şimdi bu gamepad ayarı yani benim her oyunda neredeyse böyle kullanıyorum. Ve en hızlı tur attığım ayar. Şimdi bakıyoruz. Bakın nasıl sürüyorum. Gayet iyi. Şimdi ben aynı ayarlarla klavyede süreceğim. Size klavyedeki sürüşü göstereceğim. Bakın sağ sol yapıyorum. Klavyede space tuşu gaz olarak ayarlanmış. Onları değiştirebilirsiniz. Bakın şimdi gazdayım. İlerideki dönüşü yapmaya çalışacağım. Bakın ne kadar kazma gibi döndüm. Veya çok zaman kaybettim. Lastiği kilitledim. Çünkü bir anda gazı ve freni %100 olarak veriyor. Şu şeyde böyle bir sıkıntı yaşıyorum. O yüzden de spin atma ihtimalim veya kontroldeki durumum sıkıntıda olabiliyor. Bunu çözmek için ne yapacağız? Bunu çözmek için klavyede oynuyorsak geleceğiz tekrar yukarıdan. Asistlere geleceğiz ve yüksek ayarda fren asisti açacağız. Ve bunu da full'e getireceğiz. Çünkü arabanın spin atmasını engelliyorsunuz. Böyle klavyede sürerseniz de yapmanız gereken şey şu. Gazdan elinizi hiç çekmezseniz bu asistlerde dönüşlerinizi halledebiliyorsunuz. Yani gazı verdiğinizde zaten traction control bir anda o gazı vermeyecek. Bu şekilde yaparsanız ayarları rahat rahat klavyede de oynayabilirsiniz. Şimdi ilk önce araca asistlerimizi ayarlıyoruz sırayla. Yani kontrolörümüzü kalibre ettik. Ayar yaptık. Bakın çarpsak da hasar yemiyoruz bu modda. Lastiklerimiz hep en iyi durumda oluyor. O yüzden burada ben ayar yapıyorum. Şimdi garaja geri dönelim. Ben tekrar gamepad ayarıma da döneyim hemen hızlıca. Gamepad'de dediğim gibi off'ta tutmak istiyorum anti-lock'u. Eğer gamepad'iniz varsa ama yeni başladıysanız bunu on yapıp bunu da low veya medium yapabilirsiniz. Fren ayarını full yapmayın. Full çok az yavaşlatır. Hani low yapıp ilk frenlemeyi o verir. Siz de o frenlemeyle birlikte kendiniz de frene basarsınız. Ama en hızlı atacağınız şekil bu ikisi böyleyken olur. Hatta bunu da tamamen kapatsanız çok iyi olur ama tamamen kapatınca ben sürülebilir olduğunu düşünmüyorum.
Direksiyon setiniz yoksa, direksiyon seti varsa zaten otomatiği de manuel yaparsınız. Takılırsınız. Bunlar pit asistleri ve pitten çıkış asistleri. Bunlar fantazi yapmak isteyenler kapatıyor. Genelde bunları açın çünkü pitten yok limiter'mış, yok hızı azaltmış. Bana çok saçma geliyor. Hemen size ayarı da yaptık. Garaja gideceğiz ve garajda da araba ayarı nasıl yapılır? Şimdi buradan Session Info'ya geliyoruz. Bu arada her pistin kendine özgü ayarı var. Yani sabit bir ayar yok ama ben size buradaki tek tek şeyleri anlatacağım. Özellikle yeni başlayanlar çoğu şeyi bilmiyor. Şimdi bu downforce dediğimiz olay arabanın yere basması. Yani arabaya ne kadar havadan kuvvet uygulanıyor. Ne kadar havadan kuvvet uygulanırsa o kadar iyi sürersiniz. Çünkü yere basıyorsunuz ve dönüşleriniz rahat oluyor. Bu maksimum downforce'da daha rahat dönüşler yapabilirsiniz. Daha hızlı virajları alabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Arabanız da daha yavaş hızlanıyor. Son hızına çok daha yavaş ulaşıyor. Yani bol düzlüklü pistlerde şey kaybı yaşayabiliyorsunuz. Size örnek olması açısından hemen böyle bir sürüş yapacağım. Mesela hemen bir piste çıkalım. Bir tur atalım yavaş ayarla. Downforce'umuzun çok yüksek olduğu ayar bu. Yani arabamız biraz daha yavaş. Ama tabii mesela Monaco gibi pistlerde bu durum yaşanabiliyor zaten. Şimdi DRS'e geleceğiz. DRS'i açıyoruz. Bakın öbür araçlardan ne kadar geride kaldık görüyor musunuz? Hiçbir şey yapmadım. Düzlüğe geldiğimizde, fren noktasına geldiğimizde hiçbir şey yapmadım. Şimdi garaja dönüyoruz ve hızlanmamızı tekrar değiştiriyoruz. Şimdi de maksimum top speed'e geliyoruz ve maksimum top speed'de aynı şekilde arabayı bir daha sürüyoruz. Düzlükte ne kadar hızlı olacağız onu görün diye gösteriyorum. Öndeki ghostları iyi takip edin şimdi. Bakın ghostlar önümüzde bile değil. Görüyor musunuz arkada? Ve farkı sürekli açıyoruz. Niye? Çünkü bizim arabamız daha iyi hızlanıyor. Ama dönüşte daha fazla yavaşlamamız gerektiği için yine önümüze geçtiler. Yani ideal ayarı bulmamız gerekiyor. Ama düzlüklerde hemen öndekilere gene yetiştik, ghostlara.
Bakın dönüşü, virajı ne kadar zor aldığımı yine gördünüz. Şimdi ideal ayar nerede oluyor genelde? Tekrar garaja dönelim. İdeal ayar, eğer oyuna alıştıysanız genelde increased top speed, yani dengelinin bir üstünde top speed olan oluyor. Ama oyuna yeni başlıyorsanız dengeli veya increased downforce oluyor. Yani şu iki uçta genelde kullanmıyorsunuz. Çok özel pistler hariç. Her pistte bu şekilde gelip sıralama turu atarsanız yavaş yavaş alışmaya başlarsınız hangi ayarı kullanacağınıza. Ayrıca bu ayarların içinde de burada da artık bunları başka bir gün anlatırım. Fren dengesi vesaire değiştirebiliyorsunuz. Burada ince ayar da yapma şansınız var. Ama bence yeni başlayanlar dengeli kullansın. Biraz şey olanlar da bunu kullanabilir. Yani oyuna alıştıysanız bu en iyisidir. Mesela şimdi bununla da bir kez başlatayım turu. En iyi şekilde bunu kullanacağımı göreceksiniz. Çünkü ben hep genelde bunu kullanıyorum. Bir iki ufak ayar yapıyorum tabii, fren dengesi falan, ama onlar dediğim gibi çok önemli değil. Genel ayar daha önemli. Mesela az önce fark ettiyseniz downforce'umuz çok az olduğu için arabayı sağa doğru kaçırmıştım. Şu an öyle bir sorunum olmadı. Çünkü biraz yere basma kuvvetimiz vardı. Şimdi yine diğer arabaları göremiyoruz. Birazcık geçmeye başladık. Düzlük hızımız çünkü önceki kadar yüksek değil. Ama virajı çok daha rahat aldık. Bakın, çok rahat virajı aldık ve önümüzde değiller. Artık arkamızda o ghostlar. Fark ettiyseniz. Buralarda mesela bu kilitlenmeleri azaltmak için fren dengesini arkaya kaydırabiliyorsunuz. Ama zaten fren asistiniz açıksa o kilitlenmeler yaşanmayacak. Fren asistiniz açıksa bu çizgiye göre biraz daha erken o frenleme yapabilir. Fren asistini hiç açmadan ABS'yi açarsanız, bu arada kontrolü kaybettim konuşurken, şöyle bir sıkıntı yaşıyorsunuz. ABS yüzünden fren asistiniz olmadığından dolayı geç duruma yapabiliyorsunuz. O yüzden daha bu yarış çizgisi yeşilken frene basmanız lazım. Normalde yarış çizgisinin anlamı şu: sarılarda dikkat et, kırmızıda artık frenle demek oluyor. Yeşilde gaza basabilirsin demek oluyor.
Bu arada muhtemelen kendi sesimi duyamadığım için motor sesinden <laughs> bağırıyor olabilirim. Bazı yerlerinde kusura bakmayın. Görüşmek üzere diyorum. Discord'a gelmenizi bekliyorum. Discord linki rastgelereis.com'da var. Bu tarz içerikleri istiyorsanız, kanalı desteklemek istiyorsanız katıl butonuna basabilirsiniz. Twitch'te rastgele reyiz, Instagram rastgele reyiz. Hepsi zaten sitede link olarak mevcut veya YouTube açıklamada mevcut. Yarış ligi yapacağız F1 2018'de köftelerle. Bekliyorum. Kesinlikle gelmelisiniz Discord'a. Hoşça kalın diyelim. Kendinize iyi bakın. GTA videoları için de hazır olun. Gelecek hepsi. Bay bay.